Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Blender üç nokta iki sürümüne yeni eklenmiş olan Light Groups yani ışık grupları özelliğini temel düzeyde tanıyacağız. Işık gruplarını Cycles render motoruyla kullandığımız için hemen render motorunu Eevee'den Cycles'a alıyoruz. Şimdi gelin oldukça basit bir örnekle bu özelliğimizi tanıyalım. Şöyle bir tane zemin oluşturalım. Buradaki küpümüzü Z ekseninde bir derece yukarıya çıkartabiliriz. Şimdi edit moduna geçelim. Yüzey moduna geçtikten sonra bu yüzeyi X Faces ile silebiliriz. Evet, şimdi buradaki küpün içerisine bir tane ışık ekleyeceğiz. Bu küpün şöyle üst kısmına, tavan kısmına denk gelecek şekilde. Burada çakışmayı önlemek için bir miktar daha şöyle Z ekseninde yukarıya taşıyalım. Evet, şimdi şöyle yapalım. Bu sahnedeki Point Light'ı seçelim. Bunu öncelikle Shift S menüsünden Cursor üzerine taşıyalım. Selection to Cursor'la. Sonra bunu Z ekseninde bir miktar yukarıya taşıyabiliriz. Üst taraftan dışarıya çıkmayacak şekilde üstte tutalım. Diyelim ki bu bir ev olsun ve bu ışığımız da evin içini aydınlatsın. E şöyle Z ile bir rendered moduna geçelim. Bakın şu anda buradaki ışığın, hani buradaki temsili odanın içini aydınlattığını görmekteyiz. Tabii ki ışığın dozunu birazcık azaltabiliriz. Burada mesela beş yüz watt'a alabiliriz. Hatta daha da düşürebiliriz. Örneğin yüze alabiliriz. Burada ışığın rengini de sarıya alalım. Tekrardan solid moda geçelim. Şimdi sahnemize iki tane daha ışık ekleyeceğiz. Şöyle tepe moduna geçelim. Cursor'ı Shift'e basılı tutarak şöyle şu civara bir yere taşıyalım. Sonrasında Shift A Light ile yeni bir tane Point Light ekleyelim. Bunu da Z ekseninde şöyle yukarıya bir yere taşıyabiliriz. Bundan bir tane Shift A ile kopya oluşturalım ve diğer tarafa taşıyalım. Şimdi bu iki tane ışık dışarıdaki ışık olacak. İçerideki de zaten iç ışığımız. Bunları da isimlendirmek önemlidir. Buradakini seçelim. Türkçe karakterler kullanmayacak şekilde buna mesela iç diyebiliriz. Evet, diğerlerine de şöyle dis bir ve diğerini de seçelim. Dis iki adını verebiliriz. E şimdi gelin bu ışıkları katman özellikleri bölümünden uygun render pass moduna aktaralım. Hemen Layer Properties bölümüne geliyoruz. Aşağıda Light Groups vardır. Yani ışık grupları. Burada artıya tıklayarak bir tane ışık grubu oluşturalım. Bunun birine aynen yukarıdaki gibi iç adını verelim. Bir tane daha oluşturalım. Buna da dis adını verebiliriz. Yani dış ışıklar. Şimdi ışık gruplarını oluşturduk. Obje özelliklerine gelelim. Burada Shading bölümüne gelelim.
Light Group, ışık grubu vardır. Burada seçmiş olduğumuz ışıkları uygun ışık grupları içerisine aktarabiliriz. Mesela buradakiler dıştı. Hemen buraya tıklayalım. Bunu dış içerisine aktaralım. Soldaki ışığı da seçelim. Bunu da dış içerisine aktaralım. İçeridekini seçelim. Bunu da içe aktaralım. Şimdi şöyle bir render moduna geçelim. Bir bakalım nasıl görüntüleniyor. Evet, içerideki ışığı sarı bir şekilde görmekteyiz. Buradaki ışıkların yeterli olmadığını görüyoruz. Bunların da gücünü şöyle bir artıralım. Mesela beş yüze getirelim. E burada dikkat ederseniz ışığın gücünü artırmış olduk. E, ışığın türünü de değiştirebilirsiniz. Mesela spot'u alabiliriz. Ve burada ışığın rengini de değiştirebiliriz. Şöyle örneğin mavi tonlarda bir ışık verebiliriz. Evet, diğer ışık için de aynı ayarları yapabiliriz. Şuradaki color üzerine gelelim. kontrol C ile bunu kopyalayalım. Buraya gelelim. Spot'u seçelim. Buranın üzerindeyken kontrol V'ye basarak rengi kopyalayabiliriz. Değeri de güç değerini de beş yüz yapabiliriz. Evet, şu anda iç ve dış ışıkları oluşturduk. Burada kameramızı ayarlayalım ve bir render alalım. Işıkların daha belirgin olabilmesi için arka tarafı da şöyle iyice karanlık bir hale getirebiliriz. kontrol Alt ve sıfıra basarak kamera açısını şöyle bir uygun bir açıya ayarlayalım. Şurada durabilir. Şimdi render özelliklerine gidelim. Burada maksimum samples değerini, buradaki örneğimiz oldukça basit olduğundan şöyle bir düşürelim. Örneğin burayı iki yüze getirebiliriz. Ve ardından şöyle bir render alalım. Evet, render işlemimiz tamamlandı. Şu anda burayı kapatalım ve hemen compositing bölümüne geçiş yapalım. Yukarıda use nodes diyerek en son render edilmiş sahneyi bir görüntüleyelim. Evet, burada render layers bölümünde düğümümüzün üzerine dikkat edelim. Burada image yani resim, alpha, noisy image, combined each, combined this adında düğüm çıktıları var. Bunları görüntüleyebilmek için Shift Control ile basılı bir şekilde Render Layers üzerine bir tıklayalım. Bunu yaptığımız zaman arka tarafta hemen render sahnesi belirir. Şöyle View'e gelelim. Fit'le bunu sığdırabiliriz. Kontrol ve boşluğa basarak burayı bir tam ekran yapalım. Şu düğümleri şöyle sol tarafta tutabiliriz. Şimdi şu anda Viewer'a yani görüntüleyiciye image'in bağlı olduğunu görüyoruz. Kontrole basılı bir şekilde sağ tıklamayı sürükleyerek bunu koparalım. Şu anda noisy image'i image'e bir bağlayalım. Bakın burada gürültülü bir şekilde render özelliklerini göstermekte.
Şimdi Combine içi bir bağlayalım. Bakın şu anda yeniden render etmeden dikkat edilirse buradaki iç ışığı görüntülemiş olduk. Şimdi bir de dış ışığı bir bağlayalım. Dikkat ederseniz burada yeniden render etmeden dış ışığı da ayrıca görüntüleyebilmekteyiz. Bunları koparmadan pratik bir şekilde görüntüleyebilmek için Shift ve Kontrol'e basılı bir şekilde Render Layers düğümün üzerine tıklarsak buradaki çıktılar üzerinde gezinebiliriz. Evet, burada yeniden render almadan dış ışıklar üzerinde çeşitli değişiklikler yapamaz mıyız? Yapabiliriz. Örneğin buraya bir tane Color'da Hue Saturation Value ekleyelim. Bu Combined dış ile Viewer arasına. Burada örneğin Hue değerini değiştirebilirsiniz. Bu şekilde dikkat ederseniz ışığın rengi de değişmiş oluyor. Hatta sadece ışığın rengi değil, bu ışığın yayıldığı alanlarda da değişiklikler olduğunu görmekteyiz. E şu anda buradaki yapmış olduğunuz değişiklikleri render'a yansıtamazsınız. Çünkü burada e, Hue Saturation Value'daki image çıktısını kompozitöre bağlamadık. İsterseniz bir mix yani karıştırma düğümü ekleyerek ışıktaki renk değişikliklerini de düzenleyebilirsiniz. Elbette ki bu tür değişiklikleri iç ışık içinde uygulayabilirsiniz. Mesela buradaki iç ışığı da image'e bağlayalım. Hue değerini değiştirdiğimiz zaman iç ışığın rengini de renk tonlarını da değiştirebiliriz. Hatta şöyle value'yu da kısarak dikkat ederseniz iç ışık oranını da düşürmüş oluruz. Evet, buradaki image'i de tekrardan buradaki image'e bir bağlayalım. Böyle bir render alalım. Evet, yeni render sonucumuz da bu şekilde. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Blender'ın yeni sürümüne eklenmiş olan ışık gruplarını oldukça temel düzeyde tanımış olduk. Sonraki Blender derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.